Merhaba arkadaşlar. Biz Çınar Efe ile şimdi yemek yapacağız değil mi oğlum? Evet Çınar Efe, bize ne yapacaksın şimdi? Ne pişireceksin bize? Ne pişireceksin bize?
Mama, mama.
Mama mı pişireceksin? Aa, hadi pişir de bakalım.
Mama.
Hadi pişir de bakalım annem. Aa, ne yapıyorsun şimdi? Çorba mı yapıyorsun? Çorba mı yapıyorsun? Altını da açtı. Açtın mı altını? Tuz da koydun mu çorbaya? Hadi al tuzunu da koy bakalım. Tuz da koysun benim oğlum çorbasına. Bundan mı koyacaksın? Tamam. Salça da koy. Hadi ama hangisini? Bunları mı? Hangisini istiyorsun? Bunu mu istiyorsun böyle? Tamam, sonra çay da yapacağız ama sen şimdi çorbanı yapman lazım.
Anne.
Anneciğim bunu da mı istiyorsun? Buraya mı koyayım? Tamam, buraya koyayım. Heh. Çorbanı yaptın mı Çınar Efe? Hadi çorbana tuz koyacağız. Açalım. Evet, mamamı da getireceğim ben sana hemen. Şimdi çorba pişiyor. Çorbanın içine tuz koyacağız. Al bakalım, tuz koy çorbanın içine. Koy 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 koy. Evet, geri kapat çorbanın kapağını. Ay ay. Çorbanın kapağını kapatıyorsun Çınar. Evet, çorbamız pişiyor. Onu biz buraya alıyoruz. Sonra pizzalarımızı getiriyoruz Çınar Efe. Pizzaları getireceğiz ya anneciğim. Getirelim mi? Ama o zaman onu buraya almamız lazım.
Gogo.
Evet, gogoyu da vereceğim sana. Pizzalarını kes bakalım hadi. Pizzalarını kesiyor Çınar Efe. Kes bakalım pizzalarını. Aferin sana. Çınar Efe pizzalarını kesti. Kestin mi Çınar Efe? Aa, sonra çaylarını da böyle koyalım çaylarını. Böyle böyle koyalım çaylarını, oğlumun çaylarını böyle. Çay yapalım.
Anne.
Efendim, ne yaptın? Döktün mü yemeği? Aa, niye dikkat etmedin? Aa, Çınar Efe. Çınar Efe, çayları da yaptık. Aa. Aa, Çınar Efe. Kestin mi pizzaları? Bu tabağa bir tane pizza koyabilirsin Çınar Efe. Hadi bir dilim pizza koy ona. Hadi anneciğim. Buna bir dilim pizza koyabilirsin buradan böyle. Koydun mu? <laughs> Tamam, şimdi bir de yumurta pişir hadi bize. Çorban olmuş. Heh, yumurta da pişirelim. Çorbayı buraya alalım. Hadi yumurtayı da koy buraya. Bunu da buraya alalım. Hadi yumurta da pişir bize.
Anne.
Bunu da mı pişirelim?
Mama.
E tamam, bunu da pişirelim hadi. Pişir bakalım.
Altını mı açıyorsun? Ocağın altını açıyor Çınar Efe. Aa. <laughs> Hadi salça da koy çorbana. Salça da koy. Evet, salça da koyduk. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Gogo ile oynayalım mı? Gogo ile oynayalım. Neden? Bununla mı oynayalım? Bunlarla mı oynayalım? Ama Gogo'yla da oynayalım. Niye sen Gogo'yu sevmiyor musun? Ama Gogo'yla da oynayalım. Neden? Guguk. <laughs> Ya bunun adı Guguk olur mu ya? Bunun adı Guguk olur mu ya? Şimdi araba geliyor bir tane. Bu arabanın içine hepsini koyuyorsun, tamam mı?
Mama.
Evet, mamalarını koy onun içine. Evet, koyuyorsun bıçağımızı. Evet, çatalı da koyuyorsun. Orada çatal var. Evet, o tavayı da koyuyorsun. Evet. Sonra arabayı buraya getiriyorsun. Sür buraya getir arabanı. Sür, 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 sür. Gelsin anneciğim, gelsin, gelsin, gelsin buraya. Böyle evet, burada duruyor. Pizzalarımızı da buraya koyuyoruz. Aa, niye döktün hepsini? Niye döktün hepsini? Aa, bunları da buraya koyuyoruz Çınar Efe. Şimdi Çınar Efe'ye ben konuşan araba vereceğim bir tane. Bunu da buraya koyuyoruz. Salçalarımızı falan. Sonra Çınar Efe konuşan araba geliyor. Aa, müzik çalıyor değil mi bu? Aa, çok güzel. Aa, Çınar Efe. Bir tane daha bas düğmesine. Bir kere daha bas oğlum. Aa, aa. Aa, ne güzel çalıyor değil mi? Işığı da mı yanıyor anneciğim? Evet. Bir kere daha bas. Bir kere daha bas anneciğim.
Anne.
Aa!
Ne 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 ne.
Na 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 mı diyor? <laughs> Sen de hadi bir kere daha bas. Bas. Aa.
Hı?
Aa.
Hı?
Bir kere daha basıyorsun. Aa. Aa, ne güzel çalıyor değil mi?
Ne ne?
Evet, bir kere daha basarsan nanana diyecek, tamam mı? Şimdi bas bakayım.
Ne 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 ne.
Evet. Şimdi onu da buraya koyuyoruz Çınar Efe, değil mi? Şimdi bunu getiriyoruz. Bu neymiş? Halkalar. Evet, halkalarla oynayacağız. Halkalarla oynayacağız. Al bakalım.
Mama.
Mama. Çınar Efe şimdi halkalarla oynuyor. Evet, Çınar Efe şimdi halkaları tek tek koyacak. Şimdi ne yapıyoruz Çınar Efe? Çıkarıyoruz. Evet. Maviyi de çıkarıyoruz. Sarıyı da çıkarıyoruz. Sonra yeşili de çıkarıyoruz. Evet. Sonra turuncuyu da çıkarıyoruz. Evet. Şimdi hepsini tek tek geri koy bakalım. Onu da mı çıkaracaksın? Ama onu çıkarırsan geri takamayız anneciğim. Ver bakalım. Nasıl çıkaracağız bunu? Aa, çıktı. Al. Bunu da al. Tak bakalım geri hadi. Takıyoruz şimdi biz onu. Evet, onu geri buraya koyuyoruz, değil mi? Koy bakalım, koy bakalım geri yere. Evet, şimdi bunu tekrar koyuyoruz. Hayır, önce en büyükten başlıyoruz. Turuncuyu koyduk. Sonra hayır, sonra yeşili koyacağız. Sonra yeşil halkayı koyacağız. Sonra sarı halkayı koyacağız. Hayır, onu en üste koyacağız anneciğim. Önce bunu koyman lazım. Evet, önce bunu koyacaksın. Sonra maviyi koyacaksın. Sonra mavi halkamız. Buradan Çınar'ı görebilirsiniz. Aa! Bunu da koyacağız. Sonra en son bunu koyacağız. Yine biz Çınar'ı buradan görüyoruz. <laughs> Al bakalım. Aferin. Aferin. Bunu buraya koyduk şimdi, tamam mı? Tamam.
Anne.
Evet, şimdi Gogo'yu getiriyoruz. Çınar, Gogo. Sen Gogo'yu çok mu seviyorsun? Yap bakalım hadi. Aa. Yaptın mı?
Dad.
Dede. Dede nereden geldi aklına?
Dad.
Dede. Aa.
Anne.
Aa, Çınar nasıl vuruyorsun Gogo'ya?
Gugu.
Aa. Ah.
Anne.
Ah, anneciğim. Çınar Efe hepsini. Aa.
Anne.
Ne yaptın Çınar Efe?
Anne.
Hadi bunların hepsini böyle böyle vuracaksın, tamam mı? Hadi yerine tak bunların hepsini. Al bakalım. Al bakalım anneciğim. Evet, hepsini tak. Şimdi başka oyuncaklarla da oynayacağız. Tak bakalım. Onların hepsini takıyorsun yerine. Evet. Sen çok mu güçlüsün Çınar Efe? Aa, Çınar Efe çok güçlü. Bunları da yapman lazım Çınar Efe. <laughs> Çınar Efe. Ama güzelce yapman lazım. Evet, öyle yap. Evet, evet, evet. Aa, ne güzel yaptı Çınar Efe. Buna da vuruyorsun. Evet anneciğim. Evet anneciğim. Aa, onu da yaptık. Şimdi ben Çınar Efe'ye başka oyuncaklar vereceğim. Evet, şimdi ne geliyor, ne geliyor? Bunun içinde ne varmış Çınar Efe? Bunun içinde bir tane testere varmış. Bak buna ne yapıyorsun? Buna odun kesiyorsun Çınar Efe. Evet, bu da bir matkap. Matkap Çınar Efe, değil mi? Ne yapıyorsun onunla? Arabayı tamir edecek misin? Evet, al bakayım arabayı. Tekerlerini tamir edebilirsin.
Tekerleğini tamir ediyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Aa, vız. Çalıştı, gördün mü? <laughs> Al bakalım, bununla da böyle takıyorsun, sıklaştırıyorsun. Bu da tornavida. Tak bakalım böyle tekerine. Evet, döndürüyorsun. Döndürüyorsun. Evet, sıkılaştı mı? Yaptın mı? Evet. Şimdi bunu alıyorsun. Bu bir çekiç. Bununla da vur bakalım. Evet, tak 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 tak. Sen de söyle. Aa, evet anneciğim.
Anne.
Ne oldu?
Hı?
Ne oldu? <laughs>
Anne.
Ne oldu oğlum? İçinde su mu var onun? Su mu var içinde? Tak tak yaptın mı sen hani? Hadi sen de söyle, tak tak de. Sen de söyle. Sonra Çınar Efe bunu alıyorsun. Al bakalım. Bununla ne yapıyordun Çınar Efe? Arabayı kaldırıyordun değil mi? Kaldır bakayım arabayı bununla. Kaldır bakalım. Ama buradan tutup kaldırabilirsin. Oradan kaldıramazsın. Buradan tut. Evet. Evet. Kaldırabilecek mi? Kaldır bakayım hadi. O, tutamıyor musun? Buradan tut o zaman. Tut. Kaldırdın. <laughs> Gördün mü? Kaldırdın. Kaldırdı Çınar Efe. Tamam. Şimdi koyuyoruz. Hadi şimdi bay bay yap bakalım bana. Bay bay. Arkadaşlar öpücük de atıyorsun. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz.